Değerli şehit ailelerimiz 10 on yıldır onların mücadelesini onurlu bir şekilde yaz kar, kış demeden devam ettiren şehit arkadaşlarımızın yol arkadaşları hepinizi DEM Parti Genel Merkezi adına saygıyla selamlıyorum. Çok uzatmayacağım. Birçok arkadaşımız dile getirdi. Tekrar da etmeyeceğim. Dünyanın neresinde böyle bir katliam işlenseydi muhtemelen bir bürokrat. O dönem bir yetkili bir görevli, bir bakan ya da herhangi bir yönetici istifa ederdi. Hesap verirdi, özür dilerdi. Ama maalesef ülkemizde gar ve benzeri katliamlarda bugüne kadar imali olan, yol veren, geçit veren bu tür katliamların olmasını aslında dolaylı ya da direk olarak sağlayanlar bugüne kadar ne bir öz verdiler, ne yargılandılar, ne de hesap verdiler. Çok iyi bilsinler. Bir gün barış ve demokrasiye ulaştığımız zaman başta gar katliamı olmak üzere Türkiye'de işlenen bu ve benzeri katliamlarda sadece tetiği çeken katiller değil, onların arkasında duran, onlara yol açan, Onların Antep'ten buralara kadar elini kolunu sallayarak gelmesini sağlayanlar kesinlikle yargılanacaktır. Bu Dem Parti adına gar yanda yaşamını yitiren ailelere sözümüz olsun. Onların yol arkadaşlarına sözümüz olsun. Bu ülkede çatışma olmasın. Orta Doğu kan görme dönmesin diye. Barış olsun diye. Edirne'den, Rize'den, Türkiye'nin dört bir yanından buraya çıkıp gelen barış sevdalarına sözümüz olsun. Bu katliamlar unutulmayacaktır. Değerli arkadaşlarımız sadece katliamı yapanlar ve göz yumanlar değil. İddianamelerde her şey açık ve anı bir şekilde ortada olmasına rağmen delilleri görmeyen, delilleri karartan, deliller doğrultusunda bir yargılama yapmayanları da unutmayacağız. Onlar da Direkt ya da dolaylı olarak aslında bu ve benzeri katyamların taşlarını örüyorlar. Ailelere sözümüz olsun uzatmayacağım. Biz DEM Parti olarak gar katliamını aydınlatmak için elimizden gelen her şeyi ortaya kolay koyacağız. 10 yıl içerisinde de mecliste defalarca soru ve araştırma önergeleri verdik. Bir araştırma komisyonu kurulsun dedik ama maalesef biliyorsunuz her zaman olduğu gibi bu da dikkate alınmadı. Sözümüz olsun garda barış yaşamını yitiren barış sevdalılarına onların barış davasını başarıya ulaştırmak için her zamankinden daha fazla mücadele edeceğiz. Dayanışacağız. Bu ve benzeri katliamların bir daha Türkiye topraklarında olmaması için elimizden gelen bütün mücadeleyi ortaya koyacağımızın sözünü veriyorum. Tekrar bir kez daha barış sevdalısı çocuklarını ve kardeşlerini unutmayan, on yıldır onların mücadelesini yürüten ailelerimizin önünde saygıyla eğiliyorum. Onlarla dayanışma içerisinde olacağımızı belirtiyorum. Yine bu davada barış derneği olarak on yıldır bu davayı Türkiye'nin gündeminde tutan, vazgeçmeyen dernek yöneticilerine ve onların mücadelelerine de mücadele edenlere de bir kez daha teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Emin olun bir gün bu topraklarda katliamların olmadığı, barış sevdalılarının özgürce eylem ve etkinlik yaptıkları, Kürdün, Alevinin, Arabın, Dürzünün katledilmediği bir coğrafyayı birlikte omuz omuza mücadelemizle yaratacağımızın sözünü veriyor. 104 şehidimizi unutmadığımızı, unutmayacağımızı belirterek hepimize mücadelemizde başarılar diliyorum.